Şimdi geldik Minecraft habere. Şimdi Şanlıurfa'da bu köyü değişik dediler. Bu köy TNT patladı. Sonra da topraklı serdiler. O toprak oldu. Çürüdü bina. Evler çürüdü. Hepsi. Şimdi Şanlıurfa'da köy 11 bina çürük. 11 bina çürük. Korkudan yaşayamıyorlar. Evlere hayalet titriyorlar. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Şimdi biz o binada korkudan yaşayamıyoruz. Çünkü o bina benim evim şu karşı taraftaki o binada yaşayamıyorum. Ev deprem oldu. Bu deprem oldu. Şanlıurfa'da köyde hiçbir yer kalmadı. Yıkılan bina yıkıldı. Deprem sayesinde bina yıkıldı. Yıkılan bina. Yıkılan bina. Şimdi bu benim evim 127 numaralı. Şimdi Yoma doğru 26 olacaktı onun oradaki. Numarası karışık ama ben söyleyeyim. Ama o evi yıktı. Deprem oldu. Deprem yıktı o evi. Ev parçalandı. Topladılar. Şöyle görür. Şimdi eve giriyoruz. Şimdi şimdi evleri göstereceğim şimdi sizinle. Bina. Bakın deprem sayesinde görüyorsunuz. Bakın evler toprakta serdiler. Her yer bakın çürük bina. Çürük evler. Görüyorsunuz. Böyle. Böyle ev. Böyle bir köy yasanmadı hiç. Böyle.
Gidiyor. Şanlıurfa'da bina köyde bir evleri kırdılar. Evler çürük. Görüyorsunuz. Şimdi benim o Şanlıurfa'da böyle görüyorsunuz. Şanlıurfa'da böyle köy böyle. Ama bu binada yaşayamıyorum çünkü korkuyorum. Karşısında 22 numara, karşısında 22 numara. Orada pano dikkat. Dikkat, bu bina çürük değildir diye panosunu açtılar. Ama neresi çürük? Bina neresi çürük değil? Çürük. Çürük. Gelin 22 numara, gelin 22 numaranın eve gösterelim size. Bakalım nasıl çürük. Gelin 22 numaranın evini gösterelim. Bakın burası. Burası köylerine. Böyle bakın köyde yarca çıkamıyor. Burası böyle. Böyle 22 numaralı evi. Evet. Bu bina yapılması gerekiyor. Şimdi bu 22 numaralı evde görüyorsunuz. Bakın şöyle. Öyle değil. Şimdi burada depremde yıkılan bina var. Eskiden böyleydi. Ama şimdi böyle oldu. Ben dedim ki bu binada bu köy bu binalarda yani bunu şu an yani İstanbul'da çürük bina vardı. Biz bunu ama bunu asla kullanmıyoruz. Ama bu ev kilit. Bu evin içi tuhaf gözüküyor. Bir toprak evlerde yaşamak istemiyoruz. Şanlıurfa'larda korkudan yaşıyorlar. Bunu sonra gidiyorlar.